Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Çeto. Bugün e, size Instagram'dan profilinize en son bakan şahısları, arkadaşları, profilleri göstermeyi, pardon, görmeyi göstereceğim. E, öncelikle Telegram grubumuzu kurdum. İlk Telegram grubumuzu kurdum. E, burada ne olacak arkadaşlar? Burada Instagram takipçi hilesinde falan takılanlar oluyor. Oradan e, gereken şeyleri cevaplayacağım. Hani sormanız gereken şeyleri cevaplayacağım. Instagram'da göremiyorum. Çünkü istek kutusu dolmuş. Hangi birine yetişeceğimi sapıttım. O yüzden en güzeli Telegram'dan yazarsınız. Yapamadığınız şeylerde yardımcı olmaya çalışırım. Elimden geldi, gelen bir şeyse geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Özel, şimdi öncelikle Telegram grubumuza nasıl üye olursunuz hemen onu göstereyim. Telegram'ı indirmeyenler için Telegram'ı Google Play Store ve App Store'da indirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, öncelikle Telegram inik olanlar ise hemen bu linke tıklayacak. Ben bunu yorumlarda sabitlerim ve açıklama kısmına sabitlerim. İki tarafta da görebilirsiniz. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi Publizda diyor. E, bu link share linki, reklam linki, reklam geç diyeceksiniz. Buradan yeni bir sayfaya atıyor bakın. Yaptığıma bakın. Bu sayfadan çıktım. Bir daha reklam geç diyorum. Arkadaşlar yapamayanlar için çok basit. Ya burada takılanlar oluyor. Gerçekten inanamıyorum buna. Yani saçmalıktan başka hiçbir şey değil. Şu an yirmi iki abonem var gördüğünüz gibi. yirmi iki kişi üye yani burada. Ne diyor? Ben Çeto YouTube kanalının bedava şey Instagram bedava internet ve birçok ücretsiz hileyi paylaştığı Telegram kanalıdır diyor. Doğru. Buradan View in Telegram dediğiniz zaman Telegram ile açılsın mı diyor. Telegram açık olduğu için direkt sizi şeye aktaracaktır bu şeye. Ben Çeto e, Telegram grubuna aktaracaktır. E, şimdi hemen şöyle yirmi iki abone de yazıyor. Gördüğünüz gibi aboneler de şöyle var şurada. Her neyse arkadaşlar, şimdi Telegram grubumuzu gösterdik. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Profilimizde en son bakan, bakanları nasıl göreceğiz? Arkadaşlar kesinlikle şifre yok. Ee, hiçbir şey yok. Yani hile hurda yok. Hemen göstereceğim ve kanıtlayacağım sizin bunu gerçek olduğunu. Yine linke tıkladık. Aşağıdaki linke tıkladık. Hemen şöyle yedi saniye, beş saniye bekleyin. Arkadaşlar yine reklam geç geldi. Bakın yine anlamayanlar için yapıyorum. Bakın başka sayfaya aktardı. Hemen o aktardığı sayfadan çıkış yapıyorum. Şu Telegram'ı da kapatayım. Bir daha reklamı geç diyorum arkadaşlar. Direkt beni sayfaya aktarıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi diyor ki profilime bakanlar diyor. Kullanıcı adı diyor. Arkadaşlar sizin kendi kullanıcı adınızı yazacaksınız buraya. Benim kullanıcı adım ne? Instagram kullanıcı adım mı? Söyleyeyim ben burada. Çetin Şen Online arkadaşlar. Çetin Şen Online. Şöyle de kanıtlayayım. Hemen şu kısımdan. Bu arada ses kaydı alıyor. Bunu da bir bakayım. Aynen alıyor. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu benim hesabım. Çetin Şen Online diyor. Hemen burada gördüğünüz gibi kendi kullanıcı adımı yazıyorum. Kullanıcıyı bul diyorum arkadaşlar.
Dedikten sonra burada profilime en son bakanların hepsi gözüküyor arkadaşlar. Bakın. Burada isim, buraları büyük ihtimal ee, şeyleri blurlarım. Yani şimdi ayıp olur. Burada kendisini görmek istemeyen olur. Bakın. Bu benim kendi hesabım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar beni en son görüntüleyen kişiler. En son görüntüleyen yüz kişi sanırım bu. Yani baştan aşağı en son görüntüleyen yüz kişi arkadaşlar. Böyle görebiliyorsunuz. Kim görmüş, kim şey yapmış, kim bakmış profilinize. Onu görebiliyorsunuz. Şimdi gelelim ee, kanıtlamaya. Şimdi diyeceksiniz ki belki bunları hani sen kendin bir site yaptın. Öyle böyle. Yani insanlar o kadar saçma şeyler buluyor ki. Ben hemen bunu kanıtlayacağım arkadaşlar. Benim bir tane fake hesabım var. Fake hesap demeyeyim. Şöyle bir hesap. İsim kişilik analizi diye bir hesap var. Arkadaşım ortak açmıştık bunu. Hemen ben şuradan kendim aratayım. Bu sayfa benim kendi sayfamdı yani arkadaşımla beraber. Şimdi ben buradan kendime baktım değil mi? Yani kendi profilime giriş yaptım, baktım falan filan. Ee, buraya da bir saate yayında falan yazmışız. Yani az önce yazdım şimdi daha doğrusu. Bakın şimdi arkadaşlar. Buradan sayfayı yeniledim. Tekrar kullanıcı adımı yazıyorum. Çetin Şen Online yazdım. Kullanıcıyı bul dedim. Arkadaşlar kullanıcıyı bul dedikten sonra sisteme hemen düşmedi. Ben de acaba yanıldım yani hani düşmeyecek mi falan gibisinden bir iki dakika içinde düştü. Hatta o bir, bir iki dakika içinde bir arkadaş daha görüntülemiş hesabımızı. Ee, isim kişilik analizi zaten benim hesabımda. Tekrar güncelleyeyim. Yani genelde bir dakika içinde güncelleniyor demek ki, onu öğrenmiş olduk. Ben de e, güncellemiyor zannettim. O yüzden yirminci dakikadayım şu an. Göstereyim. Tekrardan yani kendi fake hesaptan, yani başka hesaptan baktığım dediğim. Tekrardan bakın güncel şekilde. Bu profil benim profilim. Az önce bu hesaptan kendime baktım. Sizin de karşınızda yani bu kanıt şeklinde. Yani anlatmak istediğim bu kadardı. Umarım yardımcı olmuşumdur. Sizin de zaten aradığınız bu, yani çoğunluk Instagram'da insanlar merak ediyor. Hani profilime kim bakmış vesaire. Ee, bu kadar basit arkadaşlar. Bakma bu siteyle her şey çözümleniyor. Ee, site linkini de aşağıda verdim. Göreceksiniz zaten. Daha çok bu tür videoların gelmesi istiyorsanız beğenip kanala abone olmayı unutmayın.